Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün arkadaşlar Hunger Games oynuyorum arkadaşlar. Umarım iyi bir oyun olur. Yanımda Reskin buradan Mert var, hoş geldin Mert.
Hoş buldum ortaya.
Tamamdır, havadaki benim. Yerdeki sen al. Hoppala, oltam var, kılıcım var, kay.
Çok güzel bir şey alamadım ben.
Gel. Kılıcın var senin.
Baltam var.
Chest var şurada.
Al onu.
Of süper.
Tam çabuk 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 Mert.
Gel.
Arkandayım ben.
Sana atacak itemim var.
Tamam. Arkandayım ben.
Atayım şimdi yoksa devam edeyim mi?
Bence at, adam falan gelirse ölmeyeyim. Çünkü durumum kötü benim.
Şunu dur dalayım da. Gençler bir dakika oyun açılsın.
Oğlum sende lag mı var?
Yok.
Niye durdun sen şu an?
Abi gitmiyor ki. Bana vur bakayım bir.
Aynen ha, sen lagdasın. Şey yapıyorsun sen. Düzeldi mi?
Düzeldi. Abi şu an şu sakat. Abi yayı varmış ya, sonradan ki fark ettim ya, laga bak. Abi çok kötü şu an.
Ben de vuruyorum. Mert boost.
Neyse boş ver, boş ver.
Alırız alırız, canı çok az. Öldü. Aldım. Ne diyor, boş ver.
Al sana item atayım, al.
Elmas zırhı. Ay demir zırhı varmış lan, elmas.
<laughs> Al yemek. Gençler bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen acıktım ben ya, sen acıktın hemen.
Evet. Evet.
Okun var mı okun?
Yok. Bakayım var.
Tamam gel. Atsana bana.
33 tane hem de.
At bana.
Bende yay da yok, al.
Bak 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 bak.
<laughs>
Neredesin?
Oğlum buradayım işte, görmüyor musun? Sende niye oyunun başında öyle lag oldu Mert?
Bilmiyorum ki. Şimdi hemen şöyle gidelim.
Yok.
Gençler bu arada yeni tekstür pack kullanacaktım ama vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Adam var şurada.
<laughs>
Neden vazgeçtim? <laughs> Bayağı bir süslüydü yani, ondan vazgeçtim. Yani kullanamadım. Oltayı falan atıyorum, böyle değişik değişik şeyler çıkıyor. Bu adam bakayım da abi. Durumu nasıl?
Nerede lan bu? Yukarıda mı?
Shift'e basıyor bak, şurada şurada.
Ha gördüm. Durumu bok.
Oha!
Alırız alırız.
Demir kılıcı var, dikkat et ama.
Aşağı atlarsa alırız. Atlasın. Gel atla.
Ben bunun yanına TP mi gideyim, ne yapayım ya? Dur şunu oklayayım.
Okla okla aynen.
Lava düş hadi. Ben şuraya çıkacağım ya.
Ben de çıkıyorum. Mert atacak. Dikkat et. Mert atacak.
Ha nasıl çıktı lan?
Alıyorum Mert.
Alıyor mu? Dur sakatma.
Abi ölüyorum. Abi bir kalple kestim.
Bak item atlayan hepsi kondu ne?
Konacağım tabi. Desem adamı biz kesiyoruz.
Bak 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 bak. Demir.
Vah vah vah. Hareketlere bak hareketlere.
Demir kılıcım var yani.
Yani.
Vurmasak bir kalbim var.
Abi pingim kaç benim, burada da bakamıyorum ki.
Çok lag var ha şu an.
Serverda mı?
Evet. Hadi gel dışarı gidelim. Adam var aşağıda Mert.
Nerede?
Aşağıda.
Tamam bekle. Dalma bensiz.
Benim canım çok az.
Bekle.
Hiç zırhı yok hiç. Sen al.
Tamam ben onu alayım.
Adam geliyor arkandan, altın set. Geliyorum.
Tamam sağ ol, o bende canım.
Abi ölüyorum. Yarım kalp. Alırsın sen onu. Tamam.
İşte GG.
Golden Apple'ım var, yiyeyim.
Tamam.
Benim canım çok az çünkü. 5 kişi kaldı. Süper oynuyoruz.
Aynen öyle. Gel.
Adam bulalım gel. Ortada var mıdır?
Vardır.
Hadi gel.
Yemeğin var mı yemek?
Var. Atayım.
Asana.
Attım.
Attığı yemeğe bak ya.
Yok bende de aynısı var.
Bana chestplate lazım. Adam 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 adam.
Aynı. Nasıl? Alırız alırız.
O adam bir vurdu uçtu.
Boost.
Tamam GG yaptık.
Al abi al abi.
Hoppala. Abi bu adam neden böyle fazla itemler konulu eşyasında ya?
Tamam. <laughs> 4 kişi kaldı Mert. Bir kişi daha keselim, deathmatch.
Tamam ben şunu alayım, şu daha iyi.
Süper oynuyoruz hadi.
Aynen.
Neredesin?
Adam var lan şurada.
Aynen aynen gördüm. Gel alalım.
Gel. Onu keseyim de etme aşağı indi.
Niye indi? Ben gidiyorum. Alırım ben zaten.
Tamam bunu GG yaparız biz ya. Sen oğlum ne oluyor lan?
Bu kim lan?
Arkada adam var. Ha sen misin o?
Ne oluyor <laughs> oğlum? Korktum lan. Bunun canı bayağı bir az. Sen geliyor musun?
Arkandayım şu an, tam arkandayım.
Öldü lan salak.
Tam diğerini biz paket yaparız.
Bakayım lazım bir şey var mı?
Bot var mı botu? Var tabi, elmas bot var.
Tamamdır. Diğer adamı da biz alırız. Ve bitti.
Yani GG.
Sende demir kılıç var mı?
Yok.
Tamam. Bende var. Ben de alayım adamı önden. Sen ölme, tamam.
Tamam. Abi ben alırım, benim keskinlik bir var.
Tamam ben de alayım yine. Hiç tehlikeye atmayalım.
Yani. Gerçi aynı şey yani. Ben daha iyiyim aslında da.
Bu ne lan? <laughs> Karşında tam.
Nerede? <laughs>
Zincir set. Direkt alıyorum ben.
Tamam.
Ne yapıyor la bu?
Oha. <laughs> Ne yapıyoruz?
Canı çok azdı bunun.
Abi laga bak ya. Chest açılmıyor ya, tamam.
Kapışıyoruz gel.
Bekle.
Hayır hayır gel gel.
Tamam bekle. Şunlar açılmıyor.
Tamam boş ver.
Tamam git yerine.
1
Bekle. Şu oltay.
2 3 başla.
Abi çok pis lag var ya.
Abi loga bak.
Haydi GG haydi, evet GG.
Abi be.
Ne yaptın? <laughs> Yoruma bak.
<laughs> Hadi
Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
bay bay.